Esin Akan Tarifleri YouTube kanalından herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yapıp yapabileceğiniz en muhteşem limonlu kurabiye tarifiyle geldim. Buram buram limonu her zerresine kadar hissedeceksiniz. Evet, karıştırma kabına 2 adet rendelenmiş limon kabuğu ve 1 çay bardağı toz şekeri alalım. Limon kabukları ve toz şekeri elimizle şöyle güzelce ovalayalım. Bu şekilde aromasını kurabiyemize tam olarak verecektir. 1-2 dakika bu şekilde ovaladıktan sonra diğer malzemeleri ekleyebiliriz. 1 adet limon suyu, 1 paket vanilya. Malzemelerimizi spatula ile şöyle bir karıştıralım. 2 adet yumurta ekleyerek spatula ile tekrar karıştıralım. Bu arada malzemeler listesini açıklamalar kısmına ekliyorum. Detaylıca oradan bakabilirsiniz. 80 gram eritilmiş tereyağı, yaklaşık 3 silme yemek kaşığı kadar tereyağı ekledim. Renk vermesi için çay kaşığının ucu ile zerdeçal ve yarım paket kabartma tozunu da ilave ettikten sonra tekrar spatula ile karıştırıyorum. Evet, bu aşamadan sonra un ilavesi yapabiliriz. Unu eleyerek koymanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde kurabiyeniz çok daha güzel olacaktır. İlk etapta 1 su bardağı un ilave ettim ve karıştırıyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 ml, çay bardağı ölçüsü ise 100 mililitredir. Herkes bu kurabiyeyi evinde bulunan malzemelerle kolaylıkla yapabilir. Toplamda 2 su bardağına yakın un yeterli gelecektir arkadaşlar. Kıvamını birazdan göreceksiniz. Tok bir kek hamuru kıvamında olacak. Ele yapışan kıvamda bir kurabiye hamuru olması gerekiyor. Evet, hamurumuz artık hazır. Üzerine streç filmle kapatıp yaklaşık 1 saat dolapta bekletelim. Hamurumuz dolapta beklerken biz de üzerinin kremasını hazırlamaya geçebiliriz.
Üzerinin kreması için 1 adet rendelenmiş limon kabuğu ve 1 çay bardağından biraz eksik toz şekeri sos tavasına alalım. Ve spatula ile yine şeker ve limon kabuğunu şöyle güzelce bastırarak ovalım. Üzerine yarım çay bardağı süt, 1 yumurta sarısı ve 1 dolu yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Mısır nişastası veya buğday nişastası kullanabilirsiniz. Tel çırpıcı ile şöyle bir çırpalım. Ve üzerine 1 su bardağı dolusu limon suyu ekleyelim. Karışımımızı ocağa alıp sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşana kadar pişirelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi kremamız pişti, kıvam aldı. Bunu başka bir kaba aktarıp ara sıra karıştırarak oda ısısında soğumasını sağlayalım. Soğudukça kıvamı daha da oturacaktır. Evet, dolaptan kurabiye hamurumuzu alalım. Artık şekil vermeye geçebiliriz. Gördüğünüz gibi kurabiye hamurumuz katılaşmış. Ceviz büyüklüğünde parçalar alarak elimizle yuvarlayalım. Yuvarladığımız hamurları pudra şekerine bulayarak yağlı kağıt serili fırın tepsisine aralıklı olacak şekilde dizelim. Görmüş olduğunuz gibi bolca pudra şekerini buluyoruz. Ve kurabiyelerimizi yağlı kağıt serili fırın tepsisine aralıklı olacak şekilde diziyoruz. Kurabiyelerimiz hazır. Üzerlerine böyle bir kaşık yardımıyla hafifçe bastırarak çukurlaştıralım. Bunu parmağınızla da yapabilirsiniz. Bu arada fırını önceden 185 derecede ısıtalım. Kurabiyelerimizi fırına koyarken 165 dereceye indirelim. Kurabiyelerimiz 165 derecede yaklaşık 10-12 dakika arası pişecekler. Evet, kurabiyelerimiz piştiler. Henüz sıcakken üzerlerine tekrar bastırıp çukurlaştırma işlemini yapıyoruz. Buram buram limon kokusu şimdiden bütün eve yayıldı bile. Bu kurabiyeyi ısrarla deneyin diyorum arkadaşlar.
Hem görseli hem lezzetiyle en iyi limonlu kurabiye tariflerinden. Evet, kurabiyelerimiz tamamen soğuduktan sonra kenarda bekledikçe kıvam alan sosumuzu ortasına oluşturmuş olduğumuz çukurlara birer kaşık yardımıyla koyalım. Birazdan sizlere iç dokusunu, kıvamını da göstereceğim. Gerçekten muhteşem bir limonlu kurabiye tarifi. Destekleriniz için, yapmış olduğunuz yorumlar, beğeniler için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yorum ve beğenilerinizle bana destek olmayı unutmayın lütfen. Güzel tariflerde buluşmak dileğiyle inşallah. Afiyetle kalın, hoşça kalın.